Teheccüd kelime olarak hem uyumak hem uyanmak anlamına gelir. Kur'an ve hadislerde zikredildiği şekliyle anlamı, namaz kılmak ve Kur'an okumak maksadıyla geceleyin uyanmak demektir. Böylece teheccüd, geceyi ihya amacıyla kılınan namazın adı olmuştur. Bu namazın bir süre uyuduktan sonra kalkılarak imsak vaktine kadar devam eden süre içerisinde kılınması gerekir. Buna gece namazı da denir. Gecenin bir kısmında uyanıp namaz kılmak, özel olarak sadece Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme farz olup, ümmeti için farz kılınmamıştır. Bu itibarla İslam bilginleri bu namazın bizim için de mendup olduğu görüşündedir. Yüce Allah Celle Celaluhu, gece Allah'a dua ve ibadet edenlerin bağışlanacağını müjdelemiştir. Peygamber Efendimiz farz namazlardan sonra hangi namazın daha makbul olduğu sorulduğunda gece namazı cevabını vermiştir. Teheccüd namazı dinlenme, arınma, tefekkür için önemli bir fırsattır. Her nefsin bu huzurlu ortama ihtiyacı vardır.